Ani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch bulaşık makinesi ışık yanıp sönüyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bosch bulaşık makinesi Home Connect özelliği barındırıyorsa Home Connect sebebiyle ışık yanıp sönüyor sorunu yaşayabilirsiniz. Bu aslında yazılım güncellemesinin devam ettiğini göstermektedir. otuz dakika yani yarım saat kadar bekleyerek Bosch bulaşık makinesi ışık yanıp sönüyor sorunu çözüme ulaşabilirsiniz. Işık yanıp sönüyorsa bunun yazılım güncellemesinden kaynaklandığını ve aslında bir sorun olmadığını, sadece sürecin yazılım güncellemesi akabinde devam ettiğini göstermektedir. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi ışık yanıp sönüyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.